Yarım saat oldu. Sabah erken diye kamerayı açmadım. Arkadaşlar bayağı soğuktu. Duvarlar kuyruk havada. İki tane kuş kaybettik. Onları indirirsek diye sabah erken kalktık biraz. Banyo yapmak yok. Geç bakayım. Bir sarı kırçılla bozkirli kaybettim arkadaşlar. Sarı kırçıl buralarda. Sabah erken kalktım kuş gelirse diye de. Gelme, dumanla kuyruğu kaldırdık. Bir yerden kalktı o da. Öğlen uçuracaktım kuşu. Günaydın kardeş. Bisikleti çaldılar bebelerin bisikletini. Ayşe'nin bisikleti çaldılar da. Gece geç yattım. Onu arayın diye kalktım. Günaydın Sinan, aleykümselam. Dumanla kuyruk. Gel bak. Ulan Sinan akşamdan beri yatmıyorum ya. Bebeğin bisikleti çaldılar. Bulacağım inşallah. Karşıya patladı herhalde ya. Canı sağ olsun, sana bir şey olmasın abi. Ufak belada her zaman büyük kazayı atlattım diyeceğim, ufak kazayı. Allah. Güle güle uçur kardeş. Abi ben de uçuruyorum. Abi bak. Sikorsky'leri göstereceğiz bu sene herkese. Başlattım yine iyi kuşlar başlattım.
Sabah bir kendini göster sarıkçıl. Yavrular uçurdum geri kayboldu. Şuraya mı kondu? Nereye kondu göremedim kuşu. Dumanı da uçuyor bakalım. Birazdan girer. Kamerayı açmadan önce 3-4 tane güzel yaptı, onun için açtım canlı, yoksa açmayacaktım. Beğeni yapalım arkadaşlar. Yoksa kamerayı açmayacaktım. 2-3 tane yaptı, güzel yaptı. Bu da boynu sakat olan duman. Düzeldi bakalım inşallah. Evet girdi. Göremedik, tersledik. Şuradan girdi, göremedik. Tersledi, yürümedi arkadaşlar. Kanat sakat bu kuşun. Biz de ya kanat sakat uçuruyoruz ya boynu dönük uçuruyoruz. Sabaha kadar yağdı Sinan. Sabaha kadar yağdı. Hava acayip soğuk. Vallahi ellerim dondu. Aynen. Bakacağız Sinan. Sana bakacağız. Bu yavrular kendim uçuruyorum işte. Daha içeride 12-13 tane yavru var. Hiçbirini dışarı çıkartmadım. Damızlıkların içinde. Daha onları çıkarmadım. Allah'ın izniyle çıkartacağım yani. Sakat arabı da uçuracağım bak. Aynen kardeş. <coughs> Dün benim aşağı kümes, dün değil ondan önceki gün teyzemin oğlunun oradaki kuşları da çaldılar. Onları da bulduk gibi bir şey bakalım. Necati'nin oradaki kuşlarımızı da çaldılar. Orayı nasıl çaldılar bilemedik. Evet.
Yavrular hep başlıyor Allah'a şükür. İnşallah bu yavrular çok iyi olur. Evet girdi. Maşallah tabanı gördünüz. Tersliyor tersliyor. Kanat sakat. Tabanı gördünüz arkadaşlar. Bizim sarı kırçıl şunların içinden uçuyor ne abi? Bunlar da banyo yapmaya zorluyor. Banyo yok. Suyu süpürelim. Yine geliyor. Oğlum uzaktan atla bile. Üç takla. Aleykümselam Ertuğrul. Yavruyu da yere düşüremedik, beceremedik. Suyu alayım da arkadaşlar banyo yapmasın. Bizim sarı kırçıl yine kayboldu. Nasipse gelir artık, yapacak bir şey yok. İyi soğuk valla. Arkadaşlar çorap bile giymedim ayağıma. Evet girdi oyun. Ters dedi arkadaşlar. Çok uzun gidecek bu, çok uzun. <coughs> Aleykümselam Uğur, günaydın. Soğuk kardeş kaldırak dedik. Dondu o da. Hatta kuşa pırıltı vereceğim diye kaldırdım. Sarı kırçılı kaybettik yazın. Sabah ona pırıltı verecek diye kaldırdık bunu. Evet geldi. Hadi yavrum şimdi. Olmadı. Taban çevirecek.
Kanadı sakat, dumanına kuyruk erkek yavru arkadaşlar. Vallahi hep zarar. Günaydın kardeşim. Hep zarar. İnecek herhalde. Bu kuş uzatacak daha bir şey. Bakın arkadaşlar. Dumanlı benek diye ne dediydim? Birden taklaya koyacak dedim hatırlıyorsanız. Bu kuş ana tarafına çekmiş. Çok uzun oynayacak. Yine geliyor. Hacılarda da başladı kuşumuz. Orada da tebrik var duruyor. 2 tane 3 tane başlatmış. Yukarıda bir tane kuş geldi. Bizim mi değil mi? Da buradan girdi. Daha çok uzun oynayacak bu arkadaşlar. Bak 40 metre 50 metre bir şey gidecek bu kuş. Hep beraber izleyeceğiz. Bugün hiç yükselmedi daha. Karşıdan geliyor bakalım. Girdi. 3. Şu an sabit 3 takla kullanıyor arkadaşlar. Altta vuruyor, ortada vuruyor, sonda vuruyor. Hadi. Açıyı daraltıp girdi bu sefer, atlama. Allah.
Bu kanadını hiç çırpamıyordu arkadaşlar yavruyken hiç. Buna bir iğne vurdum, o dekort. Kas gevşetici karışık bir iğne vurduk. Kanadını çırpmaya başladı, ondan sonra uçmaya başladı. Evet geliyor. Hadi hop. Tekrar geride. Bunlar hep bırakacak Allah nasip ederse. Bunlar hep bırakacak dönüp dönüp girmeler. Daha meziyetini çok değiştirir bu arkadaşlar. Sabit böyle kalmaz. Bunlar da hep benim şansım. Sevdiğim yavrunun ya kanadı sakat oluyor ya boynu dönük oluyor arkadaşlar. Hop. Sevdiğimiz kuşun her zaman başına bir şey geliyor ya. Yine geliyor, yine geliyor. Bu kuşun annesi bizim dumanlarla arkadaşlar. Babası da çalışma yaptık Yunus abiyle. 4 kere üst üste kupayı alan kuşun kardeşi. Onları vurdu Yunus abi. Anneye getirdi anne şimdi bende. Baba da onda. Bunun bir yuva eşi vardı arkadaşlar. O da aynısı gökak kuyruktu. O çok güzeldi. O da öldü. İyi başladıydı o da. Bu da işte kanat sakat diye ben getirdiydim. Sonra geri düzelttik. Geri uçurmaya başladı. Taklaya döndü falan.
Bu kuş herhalde böyle oynasa bir 50-60 tane girecek herhalde arkadaşlar kısarız. Ama uzatacak, uzatması lazım fişekleri. 30 metre 40 metre oynayacak Allah izin verirse. Allah. Bir el değiştireyim. Elim dondu. Kafamızın üstünden bile giriyor yani. Kafamızın bile üstünden giriyor kuş. Serçe var. Oh. Bizim sarı kırçıl çıkmadı. Arkadaşlar bir telefon geldi. Bakmam gerekiyor. Kuş da havada da arkadaşlar uçuyor. Bir gelsin ondan sonra atmaca şey. Serçe kovaladıydı. Ha, karşıdan geliyor. Kuşumuz da havada. Telefon geldi, ona bakmam lazım. Görüşürüz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda uzun detaylı bunun videolarını çekeceğiz. Allah'a emanet olun.